Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Brilliant Diamond tam çözüm bölüm 1'e hoş geldiniz. Ben Emre. Yeni oyunumuz, yeni maceramız Brilliant Diamond başlıyor ve karşımızda Sinnoh bölgesinin profesörü Profesör Rowan. Benim adım Rowan ama insanlar bana Pokemon profesörü der. Bu dünya Pokemon adındaki vahşi yaratıklarla dolu. Pokemon Diamond, Pearl, Platinum serilerinin remake'i olan Brilliant Diamond oynuyoruz ve görseller gerçekten harika görünüyor. İnsanlar ve Pokemon'lar birlikte oyun oynarlar, birlikte çalışırlar. Bazı insanlar onları Pokemon savaşlarında kullanırlar ve derin bağlar kurarlar. Ben ne mi yaparım? Ben Pokemon araştırmaları yaparım. Onlar hakkında daha çok şey öğrenmek için. Şimdi bana biraz kendinden bahset dedi. Senin foton hangisi? Benim fotom, yani <laughs> fotoğrafım baştaki olsun ve benim adım Emre Rowan. Tanıyan tanımayan herkese selam olsun. Tanıştığımıza çok ama çok memnun oldum. Bu seride bir de rival'ımız olacak. Rival'da bir nickname verebiliyoruz tabii ki. Benim rival'ımın nickname'i ne olsun diye düşündüğüm zaman Pokemon Platinum serisinden de yola çıkarak Totiş adını vermeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Evet, rival'ımız Totiş. Ve Profesör Rowan bizi maceramıza uğurlamak üzere. Şimdiden teşekkür ederim Rowan, bana başlangıç Pokemon'unu vereceğin için. Hoşça kal.
Bıp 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 bıp. Tüm çabalara rağmen nadir, farklı garip renkteki Pokemon ortaya çıkmadı. Dedikodulardaki kırmızı Gyarados bulunamadı. Evet, enteresan bir haberle karşı karşıyaymışız. Kırmızı bir Gyarados görülmüş. Benim kulağıma biraz tanıdık geldi kırmızı Gyarados. Sanki daha önce karşılaşmışız gibi. Ama hayır, maceramıza yeni başladık. Odamızda gözlerimizi açtık. Bu mümkün değil ve aşağıda her zamanki gibi annemiz bizi bekliyor ve bize söyleyecekleri var. Totiş buraya gelmiş bir süre önce. Totiş'in görünen o ki Totiş'in durumu da biraz acilmiş. Biz de derhal Totiş'in yanına gidiyoruz. O Emre, sakın uzun çimenlere girme. Vahşi Pokemon'lar sana saldırabilir. Pekala anne, teşekkür ederim. Eğer bir gün Pokemon alırsak uzun çimenlere girmek problem olmayacakmış bizim için. Biz de Pokemon'u almak için sabırsızlanıyoruz zaten. Ve rival'ımız Totiş tam karşımızda, kapıdan çıkarken bizle çarpıştı. Bu sahnede ufak bir FPS problemi var. Umarım oyun boyunca bir daha böyle bir FPS problemiyle karşılaşmayız.
Oh kahretsin, bir şeyi unuttum.
Dedi ve içeri girdi Totiş. Biz de Totiş'in peşinden gidiyoruz. Totiş'siz buradan ayrılmak mümkün değil. Totiş bizim ilk görevimiz ve Totiş'in evi bizimkine çok ama çok benziyor. Alt katta annesi de var. Aynı bizim evde olduğu gibi.
Oh hey Emre. Biz göle gideceğiz. Seni yolda bekliyorum.
Twinleaf kasabasında ilerlemeye devam. Twinleaf kasabasının çıkışında batıda, yani sol tarafta göl yolu var. Rota 201. Göle doğru ilerleyeceğiz.
Hey, televizyondaki haberi gördün değil mi? Hani şu kırmızı Gyarados araştırması. Gölde mistik, gizemli bir öfkeli Pokemon ortaya çıkmış. Bu bana bir fikir uyandırdı. İddiaya girerim ki bizim gölde de böyle bir Pokemon var. Yani neden oraya gitmiyoruz ki?
Tamam, gidelim ama gitmeden önce benim aklıma geldi, şu ayarlara bir bakalım. Hemen teksti hızlandıralım. Şöyle renkli bir çerçeve yapalım, içimiz açılsın. Onun dışında otomatik sevi kapatmak istiyorum, çok benlik değil. Ve yapacağım ayarlar bu kadar. Ayarları kaydettim ve buradan çıkıyorum. Artık çok daha hızlı ilerleyebiliriz maceramızda. Bir an önce Running Shoes'u alsak çok iyi olur. Karakterimiz çok ama çok yavaş. Ve Verity Lakefront'a geldik. Yani gölün ön tarafına ve gölün girişi de tam olarak burada. Değil mi Totiş?
Aa, pekala. Hadi göle doğru. Kırmızı Gyarados bulalım.
Kırmızı Gyarados'un her yerde çıktığını düşünmüyorum.
Burada neler oluyor?
Ve Damla Profesör tam karşımızda duruyor. Pokemon Diamond Pearl Platinum'da yanılmıyorsam burada Cyrus vardı. Ya da sadece Platinum'da mı Cyrus vardı? Sanırım öyle. Ama bu seride karşımızda Rowan ve Dawn oluyor. Gölün orada.
Lütfen geçmemize izin verin.
Hoşçakal Rowan. Hazır karşılaşmışken başlangıç Pokemon'umuzu da alsaydık çok tatlı olurdu. Ama hayır.
Emre hadi kontrol edelim. Ne? Uzun çimenlere girmeyelim mi? Ah, problem yok. Orada uzun süre kalmayacağız.
Dedi ve uzan çimenleri soktu bizi Totiş sağ olsun.
Ah, bir çanta. O insanlar unutmuş olmalı. İçinde ne ola ki? Onu geri götürmeyi deneyebiliriz o insanlara. Profesör dediklerini duydum.
Ve vahşi Pokemon'lar bize saldırıyor. Tabii ki yapacak bir tek bir şey kaldı. Çantayı açıp içindeki başlangıç Pokemon'larından birini almak. Biz de buradaki 3 starter'dan birini seçeceğiz. Çimen tipi Pokemon Turtwig, Ateş tipi Pokemon Chimchar ve su tipi Pokemon Piplup. Bu 3 starter'dan birini seçeceğiz. Tabii ki bu başlangıç Pokemon'unu seçme olayı oylama ile yapılıyor. Ben de oylama sonucuna göre bunlardan birini seçeceğim. Oylamanın sonucu Turtwig'ti. Ben de başlangıç Pokemon olarak Turtwig'i seçiyorum. Seçemiyorum. Seçtim. Harika. Başlangıç Pokemon'umuz belli ve ilk savaşımız başlıyor. Başımız omzumuz dik. Karşımızda bir vahşi Pokemon ve başlangıç Pokemon'umuz Turtwig'i kullanıyoruz. Turtwig takıma hoş geldin. Daha doğrusu henüz takıma hoş geldin diyemiyoruz çünkü bu Pokemon bize ait değil şu an. Evet, iki tane mumumuz var. Tackle, Withdraw. Ben Tackle'la direkt başlıyorum. Tackle tackle diyerek onun HP'sini sıfıra indirmeye çalışacağız. Rakibimiz bizden çok daha hızlı ama bizim Pokemon'umuzun physical atağı da bayağı yüksekmiş. İki hamlede onun işini bitirebiliyoruz gibi görünüyor. Evet, böylece ilk savaşımızı kazanmış olduk. Tabii ki bu resmi bir savaş değildi. Sadece karşımıza çıkan vahşi bir Pokemon'la savaştık ve 12 XP aldık. Sanırım Totiş de Chimchar almış. Tabii ki bizi kantıracak Pokemon'u seçti ve o da Starly'yi yenmiş gibi görünüyor. O çanta burada. Onu kaybetseydim profesör çok ama çok kızardı. Oh hayır. Siz buradaki Pokemon'ları mı kullandınız? Yaptınız mı? Aman tanrım. Profesör ne diyecek acaba? Bu hiç iyi değil. Çantayı şimdilik alıyorum.
Bu da neydi böyle? Emre, neler oluyor bilmiyorum. Ama biz buradan gitmeliyiz. Benim Pokemon'um savaşta yaralandı. Eğer başka bir Pokemon saldırırsa başımız belaya girebilir.
Kesinlikle haklı ve şu an kontrol Totiş'te. Totiş bizi götürüyor gittiği yere. Önden mi gidiyoruz? Pekala. Ben bir an belki bizi eve ışınlarlar diye düşünmüştüm ama hayır.
Ah, bu insanlar o insanlar. Don'dan olanları duydum. Pokemon'ları kullanmışsınız. Onları görmeme izin verin. Turtwig ve Chimchar. Görüyorum. Anlıyorum. Pekala. Dawn, ben laboratuvara geri dönüyorum.
Pekala profesör, lütfen beni bekleyin. Düşünüyorum ki bizim laboratuvarımızı ziyaret etmelisiniz. Görüşürüz. Görüşürüz Dawn. Açıkçası sana hayranım. Seninle sohbet muhabbet etmek için sabırsızlanıyorum. Biz ne yapıyoruz? Tabii ki eve gidiyoruz. Eve ışınlanıyoruz. Harika. O yolu tekrardan geçmekle uğraşmayacağız. Ne de olsa üzerimizde running shoes, koşu ayakkabıları yok. O yüzden çok ama çok yavaşız. Annemize olanları anlatıyoruz ve gideceğimiz yeri söylüyoruz. Sandgem kasabasına. Evet, bir sonraki durağımız Sandgem kasabasıymış. Profesörün laboratuvarına uğramak için oraya gitmemiz gerekiyor. Ve uzun bir yol olduğu için annemiz bize koşu ayakkabılarını verdi. Artık çok daha seri hareket edebiliriz. Evet, ne kadar hızlıyız baksanıza. Ve koşa koşa Sandgem kasabasına doğru ilerliyoruz. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Rota 201'deyiz ve çimenlerde koşuyoruz. Koştuğumuz anda karşımıza bir vahşi Pokemon çıkıyor. O vahşi Pokemon da Starly. Bu rotalarda Starly ile bol bol karşılaşacağız. Ama tabii ki savaşmak gibi niyetimiz yok. Pokemon'u kasmak için henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ah! Evet, iki adım sonra bir vahşi Pokemon daha karşımıza çıkıyor. O da Bidoof. Bidoof'la savaşmayacağım tabii ki. Vahşi Pokemon'larla Pokemon kasmak gibi bir niyetimiz yok. Dediğim gibi şimdilik tabii ki oyunun ilerleyen bölümlerinde buna ihtiyaç duyabiliriz. Hep birlikte göreceğiz. Koştuğumuz zaman çok fazla vahşi Pokemon'larla karşılaşıyoruz. O yüzden yürümeyi deneyelim. Bakalım yürüdüğümüz zaman çok fazla Pokemon'la karşılaşacak mıyız? Bu ablamız bize Pokemart'tan, potlardan vesaireden bahsediyor, çantadan. Ve bize birkaç tane pot hediye ediyor. Çok ama çok teşekkür ederim ablacığım. Evet, yürüyerek geçtik. Hiç karşımıza hiç vahşi Pokemon çıkmadı. Bu da beni sevindirdi. Bundan sonraki zamanlarda yürümeyi deneyebiliriz. Ve Sandgem kasabasına vardık. Dawn bizi burada karşılaşıyor. O demek buradasın, lütfen benimle gel. Profesör bizi bekliyor.
Burası Pokemon Araştırma Laboratuvarı. Hadi gidelim. Derken yine Totiş'le çarpıştık. Selam Totiş. Profesörün o kadar da korkunç biri olmadığını söyledi. Ve koşa koşa gitti.
Sonunda buraya geldin Emre. Hadi Pokemon'a bir daha bakalım. Görüyorum. Pokemon biraz daha mutlu görünüyor. Pekala o zaman. Sana Turtwig'i hediye olarak vereceğim. O senindir. Ona bir nickname vermek ister misin?
Tabii ki ona bir nickname vereceğim ve ona vereceğim nickname yaprağım olacak. Çünkü o bir çimen tipi Pokemon'u. Çimen, yaprak, yaprağım. Bence bağlantıyı kurdunuz. Hep beraber kurduk.
Senin arkadaşın Totiş bana gölde olanları anlattı. Gayet iyi bir savaş yapmışsınız ilk seferiniz için.
Falan filan derken.
Şimdi Emre, asıl konuya gelelim. Senden istediğim bir şey var. Benim adım Rowan. Pokemon'lar üzerinde çalışırım. İlk olarak ben Sinop bölgesinde kaç farklı Pokemon var bunu öğrenmek istiyorum. Bunu yapmak için de Pokédex'te data biriktirmek gerekiyor. Senden bir iyilik isteyeceğim. Pokédex'i sana veriyorum. Benim için Sinop bölgesindeki Pokemon'ları kaydeder misin?
Tabii ki, neden olmasın.
İyi bir cevap
dedi ve bize bir Pokédex verdi. Pokédex için çok ama çok teşekkür ederim. Pokédex karşılaştığımız ve yakaladığımız Pokemon'ların bilgilerini kaydeden bir Pokemon ansiklopedisi. Ve Rowan'ın Dawn'a verdiği Pokemon da Piplup. Zaten Dawn'a çok bir seçenek kalmadı. İki Pokemon'u biz seçtik. Kalan Pokemon'u da Dawn seçti. Pekala Emre, senin mentorun olarak hareket edeceğim. Sana tecrübelerimden biraz bahsedeceğim. Beni takip et. Kırmızı çatılı bina Pokemon merkezi. Yaralanan Pokemon'ları burada iyileştirebilirsin. Birçok kasabada Pokemon merkezi bulabilirsin. Mavi çatılı bina Pokemart. Buradan alışveriş yapabilirsin. İtem alıp satabilirsin. Oh, bu doğru. Neden ailene haber vermiyorsun? Profesör Rowan'a yardım edeceğini söylemiyorsun? Pekala. Bu kadar rehberlik için teşekkür ederiz. Pokemon merkezimiz var. Pokemon Mart'ımız var. Pokemon Mart'ından Poketop'u, iyileştirme itemleri vesaire alabiliyoruz. Pokemon merkezinde de tabii ki müthiş Hemşire Joy var. Hemşire Joy ile konuşup Pokemon'larımızı iyileştirebiliyoruz. Ve burada bir ev varmış. Dawn'ın evi de tam olarak burada. Harika. Demek ki Sencem kasabasında yaşıyor kendisi. Rota 219 burada. Rota 219'da bir item buluyoruz. O item neymiş? Bir antidot. Harika.
Antidot'u yanımıza aldık ve ilerlemeye devam. Annemize kasabayı terk edeceğimizi söylemeliyiz. Müthiş bir maceraya açılacağız. Bu macerada Profesör Rowan'a yardım edeceğiz tabii ki. Bak kim bilir başımıza neler gelecek. O yüzden annemize haber vermekte fayda var. Ve Twinleaf kasabasına geri döndük. Annemize olanları anlatmak için. Ve annemiz müthiş bir kadın olduğu için tabii ki Pokemon'umuzun durumunu mükemmel hale geldi.
Emre ne oldu? Profesör Rowan senden yardım istedi. Oo tamam. Seni annen arkanı toplar
dedi ve guidebook verdi. Arkamızı toplar demedi tabii ki. Bizim için bir paket hazırlayacakmış yardımcı olması için. Evet, bize bir guidebook verdi.
Affedersiniz, benim ufak Totiş'im burada mı? Aa, değil mi? Demek çoktan terk etti. Ne yapsam?
Evet, Totiş hakkında biraz hayıflandıktan sonra bizden yardım istiyor. Totiş'e bu parseli vermemiz gerekiyor. Tabii ki vereceğiz. Totiş bizim arkadaşımız. Eminim ki yakın zamanda bizim karşımıza çıkacaktır. Ve Jubileef şehrinden bahsetti. Bizim durağımız görünen o ki Jubileef şehri. Ve o müthiş şapka geldi sonunda. Artık şapkalı olarak ilerleyebileceğiz. Anne, teşekkürler her şey için. Kendine çok ama çok dikkat et. Evet, ilerlemeye devam. Jubileef şehrine doğru gideceğiz. Ama tabii ki bunu sonraki bölümlerde yapacağız. Çünkü bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemonlar.